Hele gelmeyin drone banyo.
Evet, şimdi biz Düzyurt köyün hemen girişindeyiz. Hayvanları daha yeni ağıldan bıraktık. Şu gördüğünüz kurt var ya, ta köyün girişine, yani evlere 50-100 metre kala kadar gelmişti. Çok büyük bir kurt. Köpeğimiz tek başına olduğu için herhangi bir saldırı yapamadı. Sadece uzaklaştırdı. Ve şu an bizi takip ediyor. Bak geliyor. Bu videoyu çekip Hunter Hasan aşağı göndereceğim. Kendisi bu işlerle yakından ilgilenen birisi. Evet, gördüğünüz gibi kurt aşağıya doğru bize doğru geliyor. Hem kendisine destek çıkmış olacağız, hem de bu güzel görüntüyü kayıt altına almış olacağız. Güzel görüntü diyorum ama inşallah bugün başımıza iş çıkarmaz. Evet, bak şu siyahın içinden hemen aşağı doğru geliyor. Bak geliyor. Şu beyaz karın içinden direkt bize doğru geliyor, evet. Geliyor. Şu beyaz karın üstünde hemen. Çok büyük bir kurt, mesafe çok uzun, uzak yani. Evet, gördüğünüz gibi bize doğru geliyor. Mesafenin uzaklığını belirtmek için görüntüyü hemen uzaklaştıracağım. İşte bu mesafeden o şekilde görünüyorsa kurt çok büyüktür. Zaten biz yakından gördük biz bunu. Evet, bizi takip ediyor. Gel dostum. Köpeğimiz de bir tane bugün. Bakalım bugün nasıl bir macera bekliyor bizi. Evet, şu an çok net gözüküyor. Hızla geliyor. Hiç yani şey yapmıyor. Böyle yavaş geleyim, şey yapayım. Şey yok. Evet, şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere. Ya da şu beyazı da çekeyim.